Evet değerli çocuklar, herkese merhabalar. Bugün uzunluk ölçülerinden bahsedeceğiz. Uzunluk ölçülerinde bugün neler öğreneceğiz? Hadi birlikte bakalım. Şimdi uzunluk ölçülerine baktığımızda milimetrenin nedir ve kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Uzunluk ölçü birimleri arasındaki dönüşümleri yapacağız. Ve vaktimiz kalırsa verilen uzunlukları tahmin etmeden bahsedeceğiz. Şimdi bir önceki sınıfta, 3. sınıfta şunları öğrenmiştik. 1 metre 100 santimetre, 1 kilometre 1000 metre. Bu aklımızda, hafızamızda hala hatırlıyoruzdur. Çevremizdeki çok büyük uzunlukları kilometre ile ölçeceğimizi öğretmenimiz zamanında söylemişti. Ve kilometre kısaca km olarak gösterildiğinden de bahsetmişti. Peki bu bugün öğreneceğimiz milimetre nedir? Milimetre arkadaşlar, her zaman kullanmış olduğumuz cetvelimizi biliyoruz. Elimizde bir cetvelimiz var. İşte bu cetvelimizi düşünün. Bu cetvelimizde 10 tane çizgi görürüz ve bakın burası biraz büyüktür. Şu kısım biraz daha uzundur. Bu arkadaşlar 0.5 demektir. Yani 5 birimi ifade eder. Burası da diğer 5 birimi ifade eder. Yani toplam 10 birimi ifade eder. İşte bu görmüş olduğunuz 10 birimlik ifade, yani 1 santimetreden bahsediyor. 1 santimetrede 10 milimetre demektir. O zaman ortaya şu çıkıyor mu arkadaşlar? 1 santimetre eşittir 10 milimetre. O zaman şöyle bir şey daha diyebiliyor muyuz? 2 santimetre 20 milimetre. 3 santimetre 30 milimetre. 4 santimetre 40 milimetre. 5 santimetre 50 milimetre olarak karşımıza çıktığını söyleyebilir miyiz? Peki bunu tersten olarak düşünebilir miyiz? Mesela 60 milimetre. 60 milimetre kaç santimetre? Tersten söylüyorum bakın. 60 milimetre. O zaman 6 santimetre şeklinde. Biraz sonra bunun etkinliklerini yapacağız. Hadi birazcık bunları nerede kullanacağız? Yani bu aklımıza takılabilir. Öğretmenim nerede kullanabiliriz? Arkadaşlar biz bunları özellikle kağıt satın alıyorsanız kağıtların üzerinde bu yazar kaç milim olduğu. Mesela bazı kağıtlar vardır ki arka tarafını görebiliyoruz. Hele günümüzde artık arka tarafını görebiliyoruz. Bunlar da arkadaşlar özellikle fotokopi çeken mesela insanlar için fotokopi makinelerinde fazlaca ne olur? Sıkışır ve fotokopi makinelerini bozar, yazıcıları bozar. O yüzden biz kağıt kalınlığını milimetre olarak ölçüyoruz arkadaşlar. Milimetre olarak ölçüyoruz. Mercimeğin tanesinin uzunluğunu ölçmek isteyen mesela meraklı biri olabilir. Mercimeğin tanesinin uzunluğunu ölçmek ister. Bu arkadaşımız da yine Neyi kullanmak zorunda? Santimetreden küçük milimetreyi kullanmak zorunda. Bir çivinin uzunluğunu ölçerken yine milimetre kullanıyoruz. Ya da iğnenin ucunun uzunluğunu ölçerken milimetre kullanıyoruz. Evet, bunu aklımızın bir köşesine yazıyoruz arkadaşlar. 1 santimetre eşittir 10 milimetre. Bunun tersi de geçerlidir. Tersini düşünelim. O zaman 10 milimetre 1 santimetre, 20 milimetre 2 santimetre, 30 milimetre 3 santimetre, 40 milimetre 4 santimetre. Yani bizim orada bir tabir vardır. Ha kel Ali, ha Ali kel. Böyle düşünebilirsiniz. Yani sonuçta bunlar birbirine nedir arkadaşlar? İkisi de birbirine eşittir. Peki burada bir takım dönüşümler yapacağız. Santimetreyi milimetreye dönüştürürken ezber bir bilgi verelim. 10 ile çarpacağız. Bunu kafadan yapmanızı daha çok istiyorum. Yani 1 santimetre 10 ile çarpmak zaten yanına bir sıfır koymaktı. Burada var mesela 4 santimetre yanına bir sıfır koyalım hemen 40 milimetre. 55 santimetre yanına bir sıfır koyalım 550 milimetre. 17 santimetre yanına bir sıfır koyalım 170 milimetre. 923 santimetre yanına bir sıfır koyalım arkadaşlar 9230 milimetre. Bu kadar basit. Yani yanına bir sıfır koyarak dönüşümünü tamamlıyoruz. Peki öğretmenim, yanına bir sıfır koyarak dönüşümünü tamamlıyor isek milimetreyi, yani bizim küçük arkadaşı büyüğe doğru çevirirken ne yapacağız? Bu sefer de bir sıfır alacağız. Bak burada 40 milimetre var, gördün mü? 40 milimetre. Al sıfırını kardeşim. Acıma al. Aldık sıfırı öğretmenim. Ne kaldı geriye? 4 milimetre. 50, pardon özür dilerim arkadaş. 4 santimetre. Burayı yanlış yazmış. Şurayı da yanlış yazmış. Hemen düzeltelim. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Evet. 4 santimetre. Bak arkadaşım burası 50 milimetre mi? 50 milimetre. Al sıfırını kardeşim. Aldım abi. Hop 5 santimetre. 180 milimetre. Gördük mü? 180 milimetre. Al sıfırını kardeşim. Aldım. 118 santimetre. Al sıfırını kardeşim. Aldım öğretmenim. Hop ne yaptı? 852 santimetre. Aa çok kolaymış öğretmenim. Ya size kim zor olduğunu söyledi zaten. Ver sıfırı, al sıfırı. Hiçbir sıkıntı yok. Hadi bakalım. Buraya kadar anladık mı arkadaşlar? Milimetreden santimetreye çevirirken, milimetreden santimetreye çevirirken sıfır alıyoruz. Santimetreden milimetreye çevirirken de sıfırını geri veriyoruz. Bununla ilgili bir tablo paylaşacağım.
Hatta dersin sonuna kadar beni dikkatlice dinleyin. Size küçük bir ipucu vereceğim ve bu ipucuyla çok rahat şekilde çözeceksiniz ama dersin sonunda arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Metreden santimetreye, santimetreden metreye dönüştürme. Şimdi arkadaşlar diğerimiz de metreden santimetreye, santimetreden de metreye dönüştürme işi. Şimdi buraya baktığımızda biliyoruz ki 1 metre kaç santimetre dediğimde hepiniz birden diyeceksiniz ki öğretmenim 100 santimetre. Evet, burada bir sıkıntı yok. Hepimiz 1 metrenin 100 santimetre olduğunu hepimiz biliyoruz. O zaman 100 santimetre 1 metre mi? Evet. O zaman 200 santimetre 1 metre mi? Hayır. 200 santimetre 2 metre. 300 santimetre 3 metre. Tersten yapalım. 1 metre 100 santimetre. 2 metre 200 santimetre. 3 metre 300 santimetre. 4 metre 400 santimetre. Bunları da bu şekilde artarak devam ettiriyoruz. Buraya baktığımızda arkadaşlar mesela 9 metre. Öğretmenim bunun basit yolu var mı? Var arkadaşlar. Bakın burada da 2 tane sıfır var. Yani biz bunda da 2 tane sıfır koyarak devam edeceğiz. Çok basitmiş öğretmenim. Evet, diğerinde bir tane sıfır koyduk. Bir tane sıfır alıyorduk. Bunda 2 tane sıfır koyup 2 tane sıfır alacağız. İşlem bu şekilde gerçekleşecek. Birazcık ezberci yaklaşım karşıyız. Ama bunlar da basit yolları öğrenmekte her zaman fayda vardır. Çünkü matematik arkadaşlar basitliktir. Ve matematiğin en güzel, en zevkli tarafı da basit yollarının fazlaca olmasıdır. Hadi bakalım. Şimdi 9 metre santimetreye çevirirken 2 tane sıfır koyuyorduk değil mi öğretmenim? Evet arkadaşlar, 2 tane sıfır koyduk ve 900 oldu. Bakın 13 yazdım öğretmenim, 13. 2 tane sıfır koyuyorduk öğretmenim. Evet arkadaşım, 2 tane sıfır koyup CM santimetre yazmayı kesinlikle unutmuyoruz. Çocukların en fazla yapmış olduğu hatalardan bir tanesi 1300 yazıyor. 1300 ne arkadaşım? Milimetre mi? Santimetre mi? Kilometre mi? Öğretmenim ama siz şey yaptın. Arkadaşım ben gayip bilgisi değilim der öğretmenim. Bana uzunluk ölçü birimini yazmayı sakın ama sakın unutma. Yoksa sıkıntı yaşarsın der. Hemen gelelim. 8 metre öğretmenim yanına ne koyacağım? 2 tane sıfır koyacağım. Koyalım arkadaşlar ve CM olarak yazmayı ne yapmayacağım? Unutmayacağım. Öğretmenim burada 20. Bakın özellikle çocukların en fazla yanlış yaptığı şey 2 tane sıfır koy diyorum ya, böyle yapıyor bak. Hop 2. Bu da ikinci sıfırı. Öğretmenim bu kadar. Değil. Şimdi ne dedik? Sayıyı aynen yaz. 20 yazdık. Yanına 2 tane sıfır koyacağız arkadaşlar. Yani onun yanında bir tane sıfır olması onun kendi sıfırı. Siz ona fazladan sıfır vermiyorsunuz yani. Gelelim buraya. 15'i yazdım. Ay bak sayıyı yazıyorum. Hoppa. 2 tane sıfır atıyorum. Bakın burada ben bir şey unuttum. Gördünüz mü? Hop CM'yi yazmazsam Ayvayı yeriz. Şimdi buraya da yazdık. Harikasınız. Bakın ne yapıyorduk? Onu yazıyorduk. Yaz onu kardeşim. Koy iki tane sıfırını. CM'yi unutma sakın. Aman ha yanarız. Evet, devam edelim. Şimdi buraya baktığımızda 120 gelmiş mesela. 120'yi aynen yaz. Yaz kardeşim. Koy iki tane sıfırını. Koydum öğretmenim. Yaz CM'ni. Yazdım öğretmenim. Devam. Öğretmenim bu da mı öyle? Evet, bu da öyle. 160'ı yazdım. İki tane sıfırını koydum. Evet, CM'yi yazdım. Çok güzel oldu öğretmenim. 19'u yazdım. İki tane sıfırını attım. CM'yi yazdım. İşte ben buyum. 17'yi yazdım. İki tane sıfırını attım. 1700'ü oluşturdum ve yazdım. 3'ümü yazdım öğretmenim. Sıfırımı attım. Bir sıfır daha attım. Bir sıfır daha atamadım çünkü iki tane sıfır atmak zorundayım. 42'yi yazıyoruz. 42 nerenin plakasıydı? Konya. Evet, Konyalılara selam olsun. İki tane de sıfırımı yazdım. Hoppa. Şimdi evet arkadaşlar, buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. Peki tersini yapalım. Yapalım arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyorduk? Buraya baktığımızda ne yapıyorduk? İki tane sıfırını siliyorduk. Bakın, bakın metreden santimetreye inişten buradan santimetreden metreye çıkış yapacağız. Biliyorsunuz santimetre metreden daha küçük. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? İki tane sıfırı silelim. O zaman ne oldu? 12. Hop. Öğretmenim burada bir sıkıntı var gibi. Nasıl sıkıntı var arkadaşlar? Şöyle bir sıkıntı var. Burada iki tane sıfır yok. Ben bir tanesini sildim. Ne yapacağım? Şimdi şöyle düşüneceğiz arkadaşlar burayı. Burayı şöyle bir yazabiliriz değil mi? Hemen çok kötü yazdım. Hemen düzelteyim arkadaşlar. Kötü yazmayı sevmiyorum. Şimdi bakın. Şurası 1500 olarak düşünebilir miyiz? 1500 artı 20'dir değil mi? Tamam. Harikasınız. 20'ye arkadaşlar santimetre kısmını hemen atıyoruz. Sallıyoruz gidiyor. Hoppa gitti. Geriye ne kaldı? 1500. Sıfırlarını sil. Ne oldu arkadaşlar? 15. Tamam. Evet. Burayı da halletmiş olduk. Şimdi burayı yapalım arkadaşlar. Metreden santimetre cinsine. Burayı ne yapacağız o zaman? Öğretmenim burayı o zaman şöyle mi yapacağız? Yani 2000 hemen şöyle bir gel bakalım. Şu 2 ne biçim 2 ya bu böyle. Şurayı 2300 değil mi? 300 artı 50. 50. Yüzlük olmayanı postalıyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Kapış. Şöyle şöyle yapayım. <laughs> Yüzlük olmayanı postalıyoruz. Evet, onluk kısmını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Yüzlük kısmı bizim işimize yüzlük lazım. Çünkü iki tane sıfır burada kaldı 23.
Tamam. Gelelim buraya arkadaşlar. Yine bakın yüzlük kısmı lazım. Yüzlük kısmı 100. Biraz pratikleşelim mi? 23'ü postalayalım. Onluk kısmı postala. Gerisini yaz 1. Bak onluk kısmı at buraya. <laughs> Hemen kısa yola öğretmenim ne yaptınız ya? Evet böyle. Burayı aynen yaz. 54. Tamam. O zaman bu soru da size kalsın arkadaşlar. Bu soruyu da ne yapın? Siz yapın. Hadi bakalım. Gelelim kilometre, metre, metreden kilometreye dönüştürme. İlk önce bunları kilometreyi metreye, metreyi de kilometreye dönüştürmek için çocuklar kilometre ve metre arasında dönüşüm yapmak aslında oldukça basit. Ancak öncelikle kilometre nedir, metre nedir bunu anlamamız gerekiyor. Kilometre uzunluk ölçüsü olarak kullanılan bir birim. Ve 1 kilometre arkadaşlar 1000 metre. 1000 metrede 1 kilometre. Peki kilometreyi biz nerede kullanıyoruz? Uzun mesafeleri ölçmek için kullanıyoruz. Şimdi buraya baktığımızda mesela metre olarak cinsinden bir mesafeyi ölçsek, mesela Ankara İstanbul arasını ölçmeye kalksak 400 kilometre diyoruz mesela. Bunun 400 kilometrenin yanına 3 tane sıfır koymamız gerekiyor. O zaman ne olur arkadaşlar? 400 bin metre olur. Şimdi bunu söylemek oldukça zor. Onun yerine biz ne yapıyoruz? Yalnız sadece kilometre diyerek 400 kilometre diyoruz. Peki bu ölçüm birimlerini birbiriyle nasıl yönlendireceğiz? Nasıl çevireceğiz? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar mesela burada bir örneğimiz var. 5 kilometre kaç metre eder? Buraya baktığımızda arkadaşlar burada da biraz önceki söylediğim gibi 3 tane sıfır ekliyoruz ya da 3 tane sıfır çıkartacağız. Şimdi 3 tane sıfır eklediğimizde arkadaşlar bakın 3 tane sıfır eklemişiz. Biraz önce 2 sıfır ekledik, bir sıfır ekledik. Şimdi de en büyüğüne geldik ve 3 tane sıfır ekliyoruz arkadaşlar. 5000 metre olarak karşımıza çıkıyor. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Bakın burası 8. 3 tane sıfır ekleyelim. 8000 metre. 5. 3 tane sıfır ekleyelim. 5000 metre. 12. 3 tane sıfır ekleyelim. Hop. 12.000 kilometre, 12.000 metre. 25 aynen yazıyorum. 3 tane sıfırını ekliyorum. 25.000 metre. 7'yi aynen yazıyorum. 3 tane sıfırını ekliyorum. 7000 metre. Onu aynen ekliyorum. Bakın buralar çok önemli arkadaşlar. 3 tane sıfırımı da ekledikten sonra 10.000 metre. 45'i aynen yazıyorum ve 3 tane sıfırımı ekliyorum arkadaşlar. 45.000. 15'i aynen yazıyorum ve 3 tane sıfırımı ekliyorum.
Buraya kadar tamamız. Uzatmayalım ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda peki öğretmenim bu şekilde olsa nasıl çözeceğiz? Yani 4 kilometre 450 metre şeklinde bize bir soru sorulsa biz bunu nasıl çözeceğiz? Evet değerli arkadaşlar, şimdi buraya baktığımızda ilk önce 4 kilometrenin yanına 3 tane 0 koyduk ve 4000 yaptı. 450'yi de ekledik, 4450. Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. 4450 olması gerekiyor. Evet. Buraya baktığımızda arkadaşlar bakın burası 7000, 7000, 35'ini de ekledik 7035. Burası 8000, bakın 8087, 8087 metre. 3000, 3802 metre. 9009 metre. 1075 metre. 10.650 metre. Bakın gördünüz mü? Hep sıfır ekleyip. 15.000, bak 15.000 noktamı koydum 500. Tamam. Metre. 36.000, bakın noktamı koydum. Bakın burada genellikle çocuklar bunu çok güzel yapıyorlar. Hani böyle yaparken ama şuraya sıfır koymayıp 50'yi direkt koyuyorlar arkadaşlar. Bakın burası hani bölüklere de baktığımızda burası binler bölüğü, burası birler bölüğüydü ya. Buraya baktığımızda arkadaşlar birler bölümünde 3 tane rakamın olması gerekiyor. Buradan da anlamamız gerekiyor. Burası neydi arkadaşlar? 17.000, hop 3 tane sıfır koyacağım ya da 1000 ile çarpacağımızda 17.000, 10 da burada var. Hemen 10'u da ekleyelim. 17.010 metre. 38.000 arkadaşlar 250 metre. 250 metre. Burası arkadaşlar 5000. Bakın çok dikkat edin bu sıfır koyma işine. 5005 metre. Buraya baktığımız arkadaşlar 20.125. Burada hiçbir sıfır koymamıza gerek yok. 33.000 arkadaşlar 45 metre. Bakın 45'te sıfır koyduğuma dikkat edin. 1001 metre arkadaşlar. 1001 metre şeklinde dönüşümlerimizi ne yapıyoruz? Sağlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, dersin sonuna geldik. Şimdi hem diğer sınıflarda işimize yarayacak hem de bu sınıfta rahatlıkla dönüşümleri sağlayabilecek bir taktiğimiz var. Taktiğimiz şu arkadaşlar. Buna biz uzunluk ölçüleri merdiveni diyoruz. Şimdi buraya baktığımızda en başta kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Tabii ki size bu şekilde öğretmeyeceğiz. Peki nasıl öğreteceksiniz? Tabii ki tekerlemeyle. Sizler daha çok küçüksünüz. Peki öğretmenim siz nasıl öğrendiniz? Çocuklar ben Bu şekilde öğrenmiştim. Size de bu şekilde öğreteyim. Tekerleme şu şekilde arkadaşlar. Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. İlk söylendiğinde çok saçma geleceğini biliyorum. Ama arkadaşlar zihnimiz bu tür söylemleri rahatlıkla hatırlayabiliyor ve unutmuyor ve biz bunu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Mesela Kamile Hanım KM'den bahsediyor arkadaşlar. Kamile, Kamile, Hanım, Hanım, damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Bakın Kamile Hanım, Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba şekliyle ifade ediyoruz arkadaşlar. Bunu yazmamızın bize ne artısı var? Şöyle anlatayım çocuklar, sevgili çocuklar. Bakın şimdi. Eğer buradan sayımızı diyelim ki yukarıdan 1 yaptık mesela. Aşağı doğru indikçe mesela 10 oluyor. 10. Mesela 1 kilometre 10 hektometreymiş. Yani 100 dekametreymiş. 1000 biraz önce görmüştük mesela metreymiş. Buraya yaptığınızda 10.000 desimetreymiş arkadaşlar. Buradan devam edelim. Bakın 100.000 100.000 santimetreymiş. 100.000 santimetreymiş ve 1 milyon 1 milyon milimetreymiş. Şimdi bunların arasında bu şekilde. Eğer ki dönüşüm yaparsak arkadaşlar bakın gene her çıktığımızda aşağı doğru ne olacak arkadaşlar? İnecek. Örnek verecek olursak mesela diyelim ki 100 milimetreyi 100 milimetre santimetreye çevirelim. Bir tane sıfır gitti. 10 santimetreymiş. 100 milimetre 10 santimetreymiş. Gördük mü arkadaşlar? Diyelim ki 100 veya 1000 santimetre kaç metredir? Bakın bir gitti. Desimetreye geldi. Bir gitti. Bakın metreye geldi. Demek ki neymiş arkadaşlar? 10 metreymiş. Bu şekilde basit bir şekilde ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Bu da aklımızda bulunsun arkadaşlar. Bizim için değerli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Evet. Kanalımı beğendiyseniz üye olmayı, beni dinlediğiniz için özellikle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size herhangi bir şekilde küçük bir faydam olmuşsa ne mutlu bana.